Ben Emre Cemil Ayvalı, bin dokuz yüz seksen sekiz İzmir doğumluyum. dokuz Eylül Üniversitesi İngilizce İktisat Bölümü mezunuyum. Her şeyden önce yuvayı ifade ediyor, aileyi ifade ediyor, sığınılacak bir limanı ifade ediyor. Benim dedem Balkan göçmeni, Yunanistan İskeçe'den gelmiş bin dokuz yüz kırk beşte. Ben doğma büyüme İzmirliyim. Bu kentin de potansiyel ölçüsünde iyi yönetildiğine inanmıyorum. Hem kente olan borcumu ödemek hem de ülkeme ve İzmir'e yararlı olmak anlamında aday oldum. İzmir genç bir şehir, üniversite şehri. Ben de bu şehirde okumuş bir genç olarak ulaşım, barınma, sosyal aktivite alanlarının arttırılması noktasında İzmir'in eksiklikleri olduğuna inanıyorum. Bunların da çözümü için var gücümle çalışacağım. AK Parti Gençlerin Partisi, gençlik demek, gelecek demek. Ve ben bu geleceği en iyi AK Parti'nin inşa edeceğine inanıyorum.